Canlı yayında skandal iddia, AK Parti'den başkanlara beş yüz milyon T L'lik transfer ücreti. Kimlere beş yüz milyon lira transfer ücreti verildi? Gazeteci Mustafa Balbay, A K P'nin vekil ve belediye başkanı transferiyle ilgili çarpıcı bir iddiada bulundu. A K P, İYİ Parti'den seçime girerek kazanan iki milletvekili ve çoğunluğu Yeniden Refah Partisi'nden toplam on üç belediye başkanını düzenlediği törenle partiye katmıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, A K P saflarına katılan siyasilere rozetlerini takmıştı. C H P eski milletvekili ve Cumhuriyet Gazetesi yazarı Mustafa Balbay ise A K P'nin düzenlediği transfer operasyonu için dikkat çekici bir iddia ortaya attı. A K P, otuz bir Mart'ta yapılan yerel seçimlerde tarihinde ilk kez C H P'nin ardından ikinci parti olmuştu. Partinin yirmi üçüncü yıl dönümü etkinliklerinde A K P'ye katılan belediye başkanları ve milletvekilleri de tanıtıldı. Mustafa Balbay, Tele bir'de katıldığı programda, AK Parti'nin bu transferler için on beş milyon dolar beş yüz milyon T L bütçe ayırdığını iddia etti. on beş milyon dolar harcandı. Balbay, böyle bir ortamda AK Parti'ye geçmek için ya kişisel olarak istikbalinizi düşünüyorsunuz demektir, ya da AK Parti'ye geçmekten başka çareniz kalmamış demektir. Ankara'da AK Parti'nin bu tür transferler için en az beş yüz milyon lira ayırdığı konuşuluyor, dedi. Diğer yandan Yeniden Refah Partisi'nden transfer tepkisi. Başkanların nasıl AK Parti'ye geçmek zorunda bırakıldığını biliyoruz. Yeniden Refah Partili Mehmet Altınöz, AK Parti sözcüsü Ömer Çelik'in, belediye başkanları kendi öz iradeleriyle partimize katılıyor, sözlerine, geçmek zorunda bırakıldılar, diyerek tepki gösterdi. Altınöz'ün paylaşımı şöyle: Sayın Ömer Çelik, Yeniden Refah Partisi'nden kendi hür iradeleriyle AK Parti'ye geçtiğini iddia ettiğiniz belediye başkanlarının her birinin nasıl bir hikaye ile AK Parti'ye geçmek zorunda bırakıldığını tek tek biliyoruz. Dahası, o ilçelerdeki vatandaşlarımız da bu ahlak yoksunu siyasetin farkında ve uygulamalarınız o vatandaşlarımızın da şu anda ana gündemi durumundadır. Sayın Çelik, eğer cesaretiniz varsa, kendinizi en rahat ifade edeceğiniz, yandaşınız olan bir televizyon kanalında sizi karşılıklı canlı yayına davet ediyorum. Sonuçta siz Türkiye'nin ikinci büyük partisini temsil ediyorsunuz, biz de üçüncü büyük partisini temsil ediyoruz. Oturup şöyle enine boyuna bir konuşmamız çok iyi olmaz mı? Tüm iddialarınızı konuşalım. Cumhurbaşkanlığı seçimini kazanmak ve bizi ikna etmek için ittifak taahhüdünü nasıl imzaladığınızı, sonra o şartların hiçbirini yerine getirme işinizi ve millet gerçek yüzünüzü görmesin diye yeniden refaha durmaksızın nasıl operasyon çekmeye çalıştığınızı da konuşalım. Buyurun, Hodri Meydan. Sayın Çelik, belediyelerimizi çalarak bizden bir şey eksiltmediniz ama kamuoyunda kendi karizmanızı fena çizdirdiniz. Ne olmuştu? Yeniden Refahlı bazı belediye başkanları AK Parti'ye geçmişti. AK Parti sözcüsü Ömer Çelik ise sosyal medya hesabından bu konuda yaptığı açıklamada söz konusu isimlerin kendi hür iradeleriyle AK Parti'ye katıldığını söylemişti. Zira bu geçiş öncesinde Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, siyasi şantaj iddiasını gündeme getirmişti.
Çelik, bu söyleme yanıtında şu ifadelere yer vermişti. Yeniden Refah Partisi hür iradeleriyle AK Parti'nin eser ve hizmet siyasetine katılma iradesini gösteren belediye başkanlarını töhmet altına bırakmaya çalışmaktadır. Yeniden Refah Partisi, yerel seçimlerde birçok yerde müstakil bir siyaset izlememiş, AK Parti'ye kaybettirip C H P'ye kazandırmak amacıyla hareket etmiştir. Sadece bu amaçla, geçmişte AK Parti'de siyaset yapmış isimlere teklif götürme yoluna gitmesi siyasi ilkeler açısından yüzleşmeleri gereken bir durumdur. Siyasi ahlak ve şantajdan bahsedenlerin en başta kendilerinin bu kavramları dikkate almaları gerekir. C H P'ye seçim kazandırmayı siyasi amaç haline getirenlerin bugünkü açıklaması, hür iradesiyle hareket eden belediye başkanları üzerinde köhne bir vesayet kurma çabasıdır. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye ve dünya siyasetine damga vurmuş eser siyasetinin adresi olan AK Parti'nin kapısı, bu millete ilkeler temelinde hizmet etmek isteyen tüm belediye başkanlarına açıktır.